Evet kardeşlerim, şimdi buna bir aşı tekniği göstereceğim ben size. Şu şekilde yaptık. Tek seferde kestik. Düz. Şurayı aldım. Şu şekilde. Farz edelim ki kestik. Sevgili kardeşlerim, kabuğundan ya çok zor bir şey değil. Kabuğunu şöyle kesiyoruz. Şu şekilde şuraya şu dış tarafı kabuk kabuğa denk getiriyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Ve buradan iki göz, üç göz, tek göz. Ben iki göz bırakıyorum. Sevgili kardeşlerim, illa bir zor bir şey değil. Yavaş yavaş yapalım. Şöyle sıkıştıralım. Sevgili kardeşlerim, şuradan ilmeğimizi atıyoruz, asıyoruz. Buraya aşı macunu sürüyoruz. Burayı yapıyoruz. Farz edelim. Başka bir tane daha yapalım şuraya. Bunu keselim. Buraya ne yapalım? Şimdi şöyle bir çekiyoruz kardeşlerim. Ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Gördünüz mü? Buradan yapıyoruz. Bu kalın olabilir yani. Şunu getiriyoruz. Gösterelim. Kabuk kabuğa buraya geçiriyoruz. Tamam mı? Bunu şuradan da macun sürmemize gerek yok. Tepesine macunumuzu sürüyoruz. Her zaman buraya iki göz veya üç göz idealdir. Ben buraya iki göz bıraktım. Üç olabilir, iki olabilir. Tek olabilir. Tek daha mükemmel olur ama kırılması için, rüzgardan kırılmaması için, kırılırsa bir tane yedekte olmaması, olması için iki tane bırakıyorum ama bu şekilde daha da ideal. Macunu sürüyorsun, tamam. Aşımız bitmiştir.